Nasıl başlayacağız?
YouTube kanalımıza hoş geldiniz.
Yok bir de geleyim atlayayım.
YouTube kanalımıza hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün bir
Ben Melisa. <laughs> Ya dur. Nasıl başlayacağımı söyle.
Ben Melisa falan filan. Hadi tekrar girelim. YouTube kanalımıza hoş geldiniz arkadaşlar. Bugünkü çekimimiz e, üniversiteye yeni gelen arkadaşlara tavsiyelerde bulunacağız. Bugün bir konuğumuz var. E, konuğumuz ise Melis. Melis, gelir misin buraya? Melis, hoş geldin.
Hoş buldum.
Ne yapıyorsun?
Ee, üniversite mezunuyum. Tek bir tavsiye vereceğim.
Hayır, ne yapıyorsun dedin. Üniversite mezunuyum dedin. Olmaz.
Ay ne yapıyorsun? <laughs>
<laughs> Ne yaptım bu?
İşsizim. Bence hiç okumanıza gerek yok.
O zaman bunu diyebilir miyiz? İlk tavsiye olarak. Arkadaşlar okumayın. Şaka mı? İş bulamıyorum diyorsun ama.
Öyle.
Ben de iş bulamıyorum.
Bence e, yapılması gerekenlerden bir tanesi ileride e, okuyacağınız meslekte yapacağınız işi seviyor olmanız.
Ben size ilk başta bu tavsiyede bulunayım. Bu benim başıma gelmişti. İlk üniversite kayıt olduğum zaman neyse kayıt falan oldu. İşte kayıda falan gittik. Neyse işte ders programı falan açıklandı. Üniversiteye gittik. Abi herkes dışarıda oturuyor. E işte birbiriyle tanışmışlar. İşte arkadaş ortamı şimdiden olmuş. Neyse herkes derse giriyor. Ben derse gireceğim ama zilin çalmasını bekliyorum. Meğerse üniversitede zil yok.
Ne kadar komik.
<clears throat> Tavsiye.
Hı hı.
Hı.
Sen düşünmedin mi?
Ay düşünemiyorum.
Sen düşüneceğim.
Sosyal olmak istiyorsanız okulun her kulübüne üye olabilirsiniz.
Arkadaşlar e, okuldaki kulüpler gerçekten çok aktif oluyor. Sürekli bir etkinlik, bir proje, bir işte ne bileyim çok sosyalleşiyorsunuz orada. Çok fazla sayıda arkadaşlarınız oluyor. Mesela özellikle dans, e, işte tiyatro, ne bileyim e, müzik kulüplerine mutlaka e, kayıt olmanızı tavsiye ederim. Çünkü çok eğlenceli geçiyor. Çok e, nasıl size söyleyeyim, vaktiniz dolu dolu geçiyor. E, zaten bir de üniversitede böyle bir şey oluyor. Sürekli aynı şeyi yapmıyorsunuz. Mesela ben üniversiteye gelmeden önce şey yapıyorduk arkadaşlarla. Sürekli okey, sürekli okey. Ama üniversiteden üniversiteye geldikten hemen sonra şey oldu mesela. Yani ayda bir defa sadece okey'e gidebiliyorduk. Onun dışında sürekli işte her gün bir şey yapıyorduk. İşte arkadaşlarla geziyorduk, sinemaya gidiyorduk, tiyatroya gidiyorduk, işte müzik konserlerine gidiyorduk, festivallere gidiyorduk.
Tabii efendim.
Çok çok dolu dolu geçiyordu. Mesela o yüzden mutlaka e, bu size saydığım üç kulübe üye olun.
Benim üniversite e, sürecim pandemide olduğu için ben pek yararlanamadım ama bence arkadaşlar yapmalı yani.
Hı. Ya. Bu pandemi şeyde ne sıkıntılı.
Bizi bitirdi ya pandemi.
Arkadaşlar e, şimdi üniversite ortamı çok dolu dolu geçtiği için e, şey oluyor. İnsanlar e, derslere girmek istemiyor. Bu yüzden mutlaka sınıfta çok samimi bir dostunuz olsun. Çünkü niye? Sizin yerinize imza atacak arkadaşlarınız olsun. Çünkü Derse girmediğiniz zaman yok yazılıyorsunuz ve her üniversitenin belli bir yüzdelik oranı var. Sallıyorum işte e, A üniversitesi yüzde yedilik bir geç kalma oranında kaldığınız zaman o dersten otomatikman kalıyorsunuz. E, bu yüzden her zaman yakın bir arkadaşınız olsun, sizin yerinize imza atsın.
Ve bunun yanında not tutan bir arkadaş. Ya da siz tutun.
Ha, bunu özellikle kızlarla aranızı çok iyi tutun. Melis biliyor. Çünkü kızlar genellikle çok iyi bir şekilde not tutar. Biz erkekler hiçbir şekilde not tutmuyoruz. Sonra vize ve final dönemlerinde biz deli gibi not al- arıyoruz. Ee, o yüzden mutlaka e, okulun ya da sınıfta sürekli not tutan kişiyle çok samimi arkadaşlık kurun. Size güzel bir tavsiye.
Bence herkese samimi olmaya gerek yok bana sorarsanız. Ee, okulun ilk günü diye herkese samimi olmayı, çünkü o grup tamamıyla küçülüyor.
Evet.
yirmi kişiyle tanışıyorsun mesela okulun ilk günü. Ee, dönemin sonu, birinci dönem bitti. Ee, bakıyorsun sıfır.
Bir kişi kalıyor değil mi? Bir de değilmiş. Evet arkadaşlar öyle de oluyor. Çünkü e, insanların yüzlerini görüyorsunuz. E, bu sefer e, üniversitenin ilk günleri olduğu zaman çok şey oluyor. Nasıl söyleyeyim? E, gerçek yüzünü göstermiyorlar size. O yüzden yani herkese çok fazla samimi olmayın bence. Çünkü biz bunu yaşadık.
Evet. Ben aşkı kuşku olduğum için herkese samimiydim yani. Ama bu e, kişiye göre değişiyor.
Hı. Bir de arkadaşlar üniversitede kampüsün içinde ya da işte üniversitenin içinde <laughs> ama arkadaşlar siz bunu yapmayın.
Halay çekin.
Rezil olmuştuk falan. Ee, sakın e, topluca gezmeyin. Çünkü şey gibi gözüküyor. Böyle e, şey var ya. <laughs> Nasıl örnek kötü oluyor. Herkes böyle size bakıyor tuhaf tuhaf. Yani sonra sizin arkanızdan dedikodusunu yapıyorlar. Yani yapmayın.
İtiraflardan geziyorsunuz daha sonra.
Hı. Ha bir de üniversitelerin itiraf sayfaları var. Onları mutlaka takip edin.
Bazı insanlar kendi adına itiraf atıyorlar. Arkadaşlar bunu yapmayın. Çok iğrenç gözüküyor.
Kesinlikle. Çünkü böyle insanlar çok çok şey oldu. E, tespit edildi ve rezil edildi. Ben size söyleyeyim. E, fake hesaptan işte kendine itiraf atıyor. Böyle okulda P R yapmaya çalışıyor. Yapmayın bunu. Çok itici duruyor. Şimdi arkadaşlar hep böyle ortam üzerinden örnek verdik. Biraz da dersler üzerinden mi örnek versek, tavsiyelerde bulunsak?
Evet.
Şimdi arkadaşlar e, okuldaki hocalar nasıl e, size söyleyeyim. Yani ben bunu böyle gördüm.
Öğrencileri baştan çıkarmaya çalışıyor.
Şimdi arkadaşlar bu şekilde oluyor. Hocalarla elinizden geldiği kadarıyla aranızı iyi tutun. E, çünkü bu şekilde söyleyeyim. Bir hocayla ters düştüğünüz zaman bu hoca sizi böyle kafasına taktığı zaman dersleriniz iyi olsa da olmasa da bu hoca sizi bir şekilde bırakır. Ve üniversiteden mezun olana kadar hiçbir şekilde geçemeyeceksiniz ya da bu şekilde geçebilirsiniz. Ya yatay geçiş yaparak okulunuzu değiştirerek geçebilirsiniz ya da o hocanın gitmesini bekleyeceksiniz. O da kaç yıl süre, sürecekse artık belli değil. Onu size net söyleyeyim. Yani mutlaka hocalarla aranızı iyi tutun diye.
Evet.
Senin başka tavsiyen var mı?
Bence dersten falan kalmayın. Ee, hangi, ne sınavıydı ya o? Dersten kalınca.
Büt.
Büt. Bir kere büte kaldım. Onu nasıl geçtiğimi bilmiyorum.
Arkadaşlar size bir de böyle bir şey daha söyleyelim. Sınavlar hakkında da bilgi verelim. Şimdi e, okuldan okula değişiyor tabii ki. Mesela örnek veriyorum bazı okullar sadece e, final ve e, vize yapıyorlar. E, ama e, bazı okullar işte quiz yapıyor, ödev veriyor, sonra e, vize artı final oluyor. Yani dört şeyden. E, siz e, mutlaka bu e, sınavlardan geçmeye bakın. Çünkü bütte kaldığınız zaman okul bomboş oluyor. Sadece siz kalıyorsunuz ve daha çok sıkıntıya giriyorsunuz. İşte herkes tatil yaparken siz okulda ders çalışıyorsunuz. Özellikle yaz okuluna hiç kalmayın. Çünkü herkes yaz saatine çıktığı zaman evinde, memleketinde olurken siz ders çalışıyorsunuz. O sınavı vermek zorunda kalıyorsunuz. Siz bu şekilde söyleyeyim, mutlaka yani sınavları geçmeye bakın. Ha, vizeye çalışamıyorsunuz, sıkıntı yok ama mutlaka finalden geçmeye bakın. Çünkü e, yüzde altmış bazı üniversitelerde yüzde yetmiş etkiliyor.
Final yüzde altmış.
Bazı üniversitelerde de yüzde elli elli etkiliyor. O yüzden şey yapın. Mutlaka sınavlardan <laughs> geçin.
Kopya çekin. <laughs>
Kopya çekin. Evet, kopya çekin. Kopya e, mantığını bulursanız her sınavdan geçeceksiniz. E, özellikle en önemli şey,
Sınıfın en çalışkan kızının yanına oturabilirsin.
niye? Belki sınıfın en çalışkan erkeği vardı. Niye hep böyle kızlar kızlar?
Ben bu zamana kadar hiç e, denk gelmedim öyle bir şey.
Bence e, bizim sınıfta en çalışkanı bizim bir erkek vardı mesela. Ya sen var ya, bak bak. Arkadaşlar bir de böyle bir şey var. Zaten herkes bunu biliyor. Bu e, liseden beri vardır. Yakalanmadığınız sürece kopya kopya değildir.
Serbest.
Serbest.
Ay bunu ben söyleyecektim. Aklımdan aldım.
Ne, ne söyleyecektim?
Ne tarafa dönersen dön götün hep arkandadır.
Kesinlikle. Kara gözlü arkadaşlar oluyor. Tamam mı? Yani belki doğru bir örnek değildir ama tamam.
Bir, bir şey söyleyebilir miyim?
Tabii.
Ee, benim en sevdiğim sözlerden bir tanesi. Paran varsa arkadaşın vardır. Paranızı çok bence göz önünde bulundurmayın. Herkese e, param var falan filan böyle e, yüksekten bakarsınız insanlar, insanlar da sizi yemeye gelir.
Yani vampir gibi.
Evet.
Bitirirler sizi. Ee, o yüzden arkadaşlar ne olursa olsun e, üniversiteye geldiğiniz zaman her zaman Alman usulü yapın. Çünkü sürekli arkadaşlar size geçirmeye çalışacaktır. Aynen.
Oo! Ama Diyarbakırlıları çok severim.
Ama tutmadı. O ne sevindi. Oo! Tut. Kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz üzere bir sponsorumuz vardı. Buradan e, Sarı Kola'ya teşekkürlerimizi iletiyoruz. Şimdi
Başka sponsor olmak isteyen e, firmalarımız bize ulaşabilirsin.
bir de arkadaşlar size bu şekilde söyleyeyim. Lütfen e, kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Sizleri seviyoruz.
E, erken bitirdin sanki.
Yani yani bunu da hatırlatayım.
Tamamen ücretsiz bunlar bu arada. Bir de arkadaşlar buraya kendi Instagram hesabımı bırakıyorum. Bu tarafa da Melis'in Instagram hesabını bırakıyorum. Takip etmeyi bırakmayın. Ama beni takip ederseniz sadece beni <laughs> yeterli olacak. <laughs>
Evet, e, de şöyle bir şey var. E, ortamınız illaki olacak ama bence bir süre beklemelisiniz. Çünkü herkes kendini belli ettikten sonra kendi karakterinize uygun insanlarla tanışıp yolunuza devam edebilirsiniz.
Yani kısacası bunu diyor. Herkes de samimi olun ama samimi olmayın diyor.
Evet.
Tabii efendim.
Yani herkesin kendi yüzünü gösterdikten sonra arkadaş tercihinde bulunun diyor. Yani özellikle kankiler. Ya bir de arkadaşlar bu şekilde olacak. Sınıflarda grup grup olacak. Çünkü herkes birbiriyle anlaşamayacağı için gruplar oluşacak. Bu gruplar genellikle birbirinin düşmanı oluyor. Bu benim düşmanım. Bu da benim düşmanım. Ee, sonra şey oluyor. Düşmanımın düşmanı benim dostum oluyor. Bu şekilde birleşiyorlar. O yüzden kendinize grup kuracağınız zaman sağlam grup kurun. Ben bu şekilde söyleyeyim.
Ve, ve çok önemli bir şey bu. Herkese her şeyinizi anlatmayın.
Üf, hele ki bir şey söyleyeyim mi? Çok önemli bir şeyinizi anlattığınız zaman bunu bir itiraf sayfasına atarlar ya da ne bileyim arkadaşınıza anlatırlar falan filan derken rezil olursunuz. Yani ne olursa olsun en yakın arkadaşınıza bile e, çok önemli sırlarınızı hiçbir şekilde anlatmayın. Çünkü sonra olan size oluyor.
Ve şöyle bir şey var. Ee, bir grup kuruluyor ve grubun içinde bir erkek bir kız. Sevgili olduktan sonra o grup kesinlikle e, bozuluyor.
Evet. Yani kısacası bunu söyleyeyim size.
Benim başımdan geçti çünkü.
<laughs> Bu şekilde de kendini ifşa aldı. <laughs> Burada senin manitan ne diyecek buna?
Ama öyle.
Bakıyorsun öyle yine mağrur, bir kere de gül.
Ha? Ha, bak. <laughs> Ne oldu?
Pastaya mı oturursun yoksa pastayı mı yersin?
Oo, pasta oturmayı tercih ederim ben.
Neyse. Yaşadığınız zamanlar geri gelmiyor. Bu yaşlarınıza bir daha geri gelemeyeceksiniz. Bence en iyi şekilde en iyi şekilde değerlendirmeli bence.
Kesinlikle arkadaşlar, yani üniversite ortamını zaten kimisi iki yıl okuyacak, kimisi dört yıl, kimisi beş altı yıl okuyacak. Ee, bu süre içinde tabii bu süreç içinde mutlaka üniversiteyi dolu dolu geçirin.
Kalmazsanız falan.
Yani bir daha üniversiteli olmuyorsunuz. Yani tamam ikinci, üçüncü üniversite okuyanlar var da ama o heyecan e, bir kez oluyor.
İyi ki oluyor ya. Evet. Asıl en önemli konu bu.
Arkadaşlar şimdi daha güzel bir tavsiyemiz var.
Bir saniye.
Hmm, sen mi anlatacaksın?
Bir de üniversitenin ilk senesinde eğer ki İstanbul dışındaysınız ve okulunuz İstanbul'daysa
Tamam.
Ne yapıyorsun? Yurda gidiyorsun.
M-
Yurtta bir sıkıntılar yaşıyorsun. Eve çıkmaya karar veriyorsun. Ve eve çıkacağın insana tanıyamıyorsun tabii.
Yani arkadaşlar kısacası böyle diyelim. <laughs> Melis tam anlatamadı. Ee, bu şekilde söyleyeyim. Ee, üniversiteye geldiğiniz zaman önce tabii samimi güvendiğiniz arkadaşlarınız yoksa, gerçekten güvendiğiniz arkadaşınız yoksa ilk başta yurda yerleşmeyi, e, ilk başta yurda yerleşin. Ondan sonra e, arkadaşlarınızı tanıdıkça eve çıkabilirsiniz. Çünkü sonra ev tutuyorsunuz. Çünkü gerçekten böyle oluyor. Eve girdiğiniz zaman bir nevi şey oluyorsunuz. Yani gerçekten bu var. Karı koca gibi oluyorlar. Sürekli işte tartışmalar falan filan çok sıkıntı oluyor. Bunu kes.
<laughs> Bir şey diyeceğim.
Ar-
Klimalı ev diyor. Her evde klima mı var?
He.
Vantilatör ya da cam yetmiyor mu? A C S abi yani. Aç camı serinle.
Neyse. Bir de arkadaşlar e, kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın lütfen. Seviliyorsunuz. Bay bay. Bu ne? <laughs>